Herkese herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Lisa or Lena'ya bakacağız. Hep böyle paylaşıyorlar Lisa or Lena. Bakalım arkadaşlar. Siz de düşünceler, siz de e, bana eşlik edin lütfen. Bence bu kadar boş yapmalarına gerek yok ya. Aa arkadaşlar tabii de Lena'yı seçeceğim. Yani o çok şey. Çok benim tarzım değil. Lena'yı seçeceğim arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar tabii de Lisa. Lisa çok güzel arabası. Lisa arkadaşlar, Lisa. Böyle kırmızı şeyleri hiç sevmem. Lisa, Lisa, go to the Lisa. Arkadaşlar tabii de bunda Lena diyorum yani. Nike. Çok güzel bir renkte Nike. Onun renkleri uymamış. <gasps> Tabii ki de Lisa arkadaşlar. Şunların tatlışlığına bakın, kedili. Aa arkadaşlar tabii de bunda da Lisa yani. Arkadaşlar ben siyah rengini çok seviyorum. Ama böyle siyah uyum. Aa, Lisa arkadaşlar demiştim. Ben böyle kıpkırmızı şeyleri hiç sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum. Bakalım. Ay bunda çok kaldım ama ben Lisa diyorum. Ben kediyi çok seviyorum. Lisa diyorum. Arkadaşlar bunda Lena diyorum. Ama Lena'nınki biraz karışık. Lisa diyorum. Bu arada arkadaşlar Lisa Blackpink'te Lisa için değil. <gasps> Arkadaşlar bunda Lisa diyorum. Bence şey benlik şeyler yani arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim ama Lisa yine. Arkadaşlar Lisa çok güzel şeyler. <gasps> Arkadaşlar pembe benim en sevdiğim. Siyah, pembe ve sarı benim en sevdiğim renkler. O yüzden ben yine Lisa diyorum. <gasps> Arkadaşlar Lena bu sefer. Lena, Lena, go to the Lena. Lena'nınki daha da güzel. Arkadaşlar buna Lisa diyeceğim. İkisini de sevmedim ama Lisa'nın renkleri bana daha hoş geldi. <gasps> Arkadaşlar tabii de Lisa. Ben arkadaşlar kemana başladım. Ama bu gitar. Ama olsun, ben Lisa diyorum. Arkadaşlar tabii de Lisa. Aa şu şey değil mi? Lisa'daki çekilen yere benziyor Lalisa şarkısındaki. Arkadaşlar bunda Lena kesinlikle. Lena, go to the Lena. Böyle şeyler tam benlik. Arkadaşlar tabii de Lisa. Lena'nınki çok benim tarzım değil. Vardı arkadaşlar benim. Kaç gün sonra tam doğum günüm? Üç gün. <gasps> Lisa arkadaşlar.
Lena, Lena, go to the Lena yani. Go to Lena. Yani Lena çok güzel ya. <gasps> Arkadaşlar bundan hiçbirini seçmeyeceğim. Çünkü benim hoverboard'da çok kötü bir anım var. <gasps> Arkadaşlar bunda tabii ki de go to the Lisa. Çok güzel Lisa'nınki. Aslında bakma. Lisa arkadaşlar. Lisa'nınkinde böyle tavşanlar çıkmış ya. Çok tatlış. Bakalım o bitmesine daha var. <gasps> Arkadaşlar Lisa. Bakar mısınız Lisa'nın kıyafetinin güzelliğine? İşte bunda da Lisa. Arkadaşlar Lisa çok güzel yani bence. Böyle ateşli şeyler tam. Arkadaşlar Lena. Go to the Lena. Dın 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 dın. Go to the Lena. Arkadaşlar tabii ki de bunda Lisa. <laughs> Arkadaşlar evet Lisa. <gasps> Arkadaşlar bunda ikisinin arasında çok kaldım. Ben ikisini de giyerdim. Ama en çok Lisa'yı giyerdim. Yani Lisa'nınkini neydi? Arkadaşlar tabii de Lisa. Öyle motorları ben sevmiyorum ya. Ama böyle bisiklete bayılıyorum. Arkadaşlar Lisa'nınki ne öyle ya? Lena tabii ki de. Lena'nınkini de çok beğenmedim ama yine de en fazla beğendiğim Lena. <gasps> Arkadaşlar o ne öyle çok süslü. En azından Lisa'nınki daha güzel. Ay Lena'nınki yani go to the Lisa yani. Arkadaşlar bunda Lena diyorum arkadaşlar. Lisa'nınki biraz kötü olmuş sanki. Evet arkadaşlar sanırım e, videonun sonuna geldik. Yani bu videonun değil. Buradaki videonun şimdi baştan bir daha Lisa or Lena izleyeceğiz. Arkadaşlar Lisa or Lena çok oluyor. Arkadaşlar ben bunda Lena diyorum. Arkadaşlar bir dakika. Bir yandan telefonumdan bir şeyler yazıyorlar. Ben burada durdurdum. Hemen devam edeceğim. Arkadaşlar ben burada Lisa'ya yani go, go to the Lisa diyorum. Arkadaşlar Lisa yani Lisa daha çok benlik şeyler gösteriyor. Ben Lisa diyorum. Ay.
Evet. Arkadaşlar bunda da Lis, bunda Lena ya. Ay Jenny diyorum. Bunda da Lena diyorum ben yani. Arkadaşlar ben ayrımcılık yapamayacağım. İkisi de çok tatlı. Ay bakamayacağım. Çok tatlı ikisi de ya. Bakar mısınız? <gasps> Lena tabii ki de arkadaşlar pembiş pembe. Pembe pembe pembe. Ay Lena arkadaşlar. Lena'nınkiler çok güzel, bir de farklı farklı arkadaşlar. Arkadaşlar tabii de Lisa. Go to the Lisa. Hatta ben Lisa'ya doğru şu anda gidiyorum. Aa, düşecektim. Girl yazan yani Lisa. <gasps> Arkadaşlar bunların ikisinin arasında çok almam. Ben Lena'yı daha çok beğendim ya. Ama evet Lena arkadaşlar yani. Lena. Hmm. Arkadaşlar Lena yani. Arkadaşlar bunların ikisi de çok güzel. Bu arada arkadaşlar ortada kaldıklarım da oluyor. Ama buna da Lena diyorum ben. Lena çok yaptım. İlk başta ben de Lisa ile başlamıştım. Arkadaşlar ortada kaldığım da oluyor. Arkadaşlar bunda da Lena diyorum. Lena çok ben. Oy kolları falan çok yırtık. No. Yeah. Arkadaşlar ben Lena diyorum. Ay pardon Lisa. Lisa'nınki TikTok kolu. Ama Lena'nınki de çok güzel değil ya. Lisa arkadaşlar. Arkadaşlar. Hmm, go to the Lisa dermişim arkadaşlar. Lena tabii ki. Lena daha güzel. Hmm. Lena yani. Arkadaşlar. Bunu da ben Lena diyorum. Lena yani. Lena. Arkadaşlar tabii de Lena. Ben kaykay kullanmayı hem sevmem hem de zaten çok beceremem. Denemişliğim var. Kaç kere. Ama bunlar Lena yani. Arkadaşlar ortada kaldım bunda.
Arkadaşlar bunda tabii ki Lena diyorum yani. Lena bunda aşırı güzel yani. Arkadaşlar biliyorum çok fazla Lena diyemedim ben. Allah tövbe tövbe Lisa yani. Ben burada Lisa diyorum. Aa hayır arkadaşlar Lena. Lena çünkü Blackpink'in rengine sahip daha çok. Arkadaşlar arkadan gelen ses köpeğin sesi. Arkadaşlar aa bunda Lena diyorum. Ama teyzemin köpeği arkadaşlar. Prenses gel buraya kız. Mia sen gelmesen ısırıyorsun. Bunda Lena arkadaşlar bu. Arkadaşlar Lena go to the Len Lisa dermişim Lena arkadaşlar. Arasında kaldım biraz ama Lena'yı daha fazla yani. Aa arkadaşlar bunda çok kaldım ama bunda Lisa diyeceğim sanırım ya. Bunda ben Lisa diyeceğim arkadaşlar yani. Arkadaşlar bunu kesinlikle ama kesinlikle Lisa. Bakın Lisa da demeye başladım farkındaysanız. Um, arkadaşlar bu arada bin aboneye ulaşırsak canlı yayında <gasps> ay Lena'nın mi? Lena Lena arkadaşlar Lena. Lena'nın renkleri daha çok hoşuma gitti. <gasps> Arkadaşlar bunda go to the Lisa dermişim Lena arkadaşlar. Lena çok güzel. Lolololo. I will. Lisa, Lena, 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 go to the Lena yani. Bunun, bunun başka bir açıklaması yoktur. Lena. Arkadaşlar bunda Lena. Lena daha güzel. Ama onu çok beğenmedim Lisa'nınkini. Lena. Yani Lisa'nınki çok az. Gel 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 gel. Lena'nınki tabii ki de arkadaşlar. Bunda Lisa arkadaşlar. Lisa diyebiliriz yani. Lisa bunda. Ya tıkanma tıkanma. Gelmişsin seksen dört yaşına. Arkadaşlar tabii ki Lisa. Şimdi gel. Lisa bunda arkadaşlar. Lisa'nın market daha iyi. Bana göre öyle. Ee, bir bakalım ne kadar kalmış ilk önce. O bu yavaş ilerliyor ama arkadaşlar Lena.
Diyeceğim. Lena arkadaşlar. Şu anda keşke prenses görebilseniz. Arkadaşlar Lisa yani go to the Lisa. Lisa budur. Aşkım. Lisa yani arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Lisa. Arkadaşlar bunda Le- Lena diyorum. Lena Lena. Bu sanki tam bana göre. Arkadaşlar şarkı çok güzel. Ama ben Lena diyorum bunda. on iki dakika olmuş. Yok artık. Lena. Şarkıya bakın, çok sevdiğim bir şarkı bu. Hello. Arkadaşlar bundakiler tırnakları çok ilgimi çekti. Biraz küçükler ama zaman kaybetmeyelim ve Lena diyorum. Dın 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 dın. Arkadaşlar bundan Lena. Lena yani. Bunun başka bir açıklaması yok ki arkadaşlar. Lena yani. Arkadaşlar bunda Lisa. Allah. Go to the Lisa. Allah koltuktan düşüyordu. Aa, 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 Allah. Lisa yani. Lisa arkadaşlar. Orada gülü mü yapıyorlar? Ama burada çok güzel gökkuşağı çıkmış. Ve gül çok güzel ayrıca. Ne bileyim ben. <gasps> Lena, Lena arkadaşlar bir dakika Lena. Lena'nın tarafına doğru gidiyorum şu anda. Koltuk tepesindeyim. Lena. Hatta durun arkadaşlar. Evet Lena. Lisa. Bunda Lisa'yı daha çok beğendim. Yani beğenemedim. Çok ikisinde ama daha çok Lisa'yı beğendim. Öyle şeyleri çok sevmiyorum. Ben bunda ortada kaldım. Ama en bir tık daha çok Lisa'yı beğendim sanki. Evet. Or, or. Arkadaşlar Lena bunda. Ama arkadaşlar acaba süremiz yetecek mi? Yeter ya yeter. Lisa buna sus tıkanma. Veya Lena Lena Lena. Aa. Bunun açıklaması bile olamaz. Go to the Lisa Lena. Tabii de Lena arkadaşlar. Bununki bir tık daha güzel. Şu kadının yüzü çok gözükmemiş. Ama yani kadının yüzü buradan da zaten güzel gözükmüyordu. Ama onda Lena'ydı. Size demiştim ben böyle çok kırmızı şeyleri sevmem. O yüzden bunda da Lena arkadaşlar.
Yani Lena'nınki en azından daha güzel. Ara işareti yapıyor bak. <gasps> Lisa, go to Lisa. Ah seveyim aşkım. Go to the Lisa arkadaşlar bunda. Lena çok açık yani Lena'nınki ama Lisa. Video çekiyorum ya. Video video. Bunda arkadaşlar Lena yani. Otur, tıkanma tıkanma, otur, uyu uyu uyu, sen yaşlandın. Lena arkadaşlar, Lena. Oo gel. Arkadaşlar bunda da Lena. Ay, Lisa da güzelmiş ama Lena'yı sanki bir tık daha çok beğendim. Sevdim ah. Evet arkadaşlar bunda da Lena. Aa. Arkadaşlar bunda kesinlikle Lisa yani. Sevdim. Sevilmek istiyor bu benim köpeğim arkadaşlar. Bir gün bunu YouTube Shorts'ta paylaşacağım. YouTube Shorts'um, Shorts'umu da abone olun. Arkadaşlar Lisa tam benlik, o yüzden go to the Lisa. Nasıl da sevilmek istiyor. Lisa arkadaşlar bunda yani Lena çok beğenmedim. Ama Lisa. Arkadaşlar bunların hiçbirini beğenmedim. O yüzden hiçbirini seçmiyorum. Seçmiyorum yani. Ah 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 pardon. Arkadaşlar kardeşim geldi. Sesi aldırmayın. Aa arkadaşlar koltukta Lena şu anda koltuk tepesine çıktım. Lena yani. Woohoo, Lena. Çünkü koltuk tepesi Lena'nın olduğu tarafta. Aa bitti arkadaşlar. O zaman videomuz bitti. Burada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ailemize katılmak istiyorsanız ee, abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Sizin hepinizi seviyorum. Bay bay.